Oy vererek e, başkanlığa getirdiğimiz konfederasyon başkanımızın e, bu kendi düşüncesidir. Kesinlikle başkanım da dediği gibi bize bununla ilgili ne bir soru ne bir anket geldi. Biz de basından öğrendik, sizin öğrendiğiniz gibi. Evet, iki bin iki yılından beri marketler yasası ile ilgili e, her hükümet, yani buna bizim hükümetimiz dahil olmak üzere ortak hükümette mücadelesi yapıldı ama daha hala bir sonuç alınamamış bir esnaf teşkilatının böyle büyük kanayan bir yarası varken e, başkanımızın orada olmasını evet biz de içimize sindiremiyoruz. Ben e, onu söyleyeyim. Bir de e, açılımı biraz daha açarsak verilen vaatler içinde işte bu bebek katilleri dediğimiz, şehitlerimizin katilleri dediğimiz insanlar eğer böyle bir açılım ortamı oluşursa silahlarını bırakıp sorgusuz sualsiz sınırı geçebilecekler. E bugün esnaf teşkilatımız öyle bir hale geldi ki esnafın zaten bankadan burnu kurtulmuyor. E, ödemesini yapamadığı an esnaf direktman içeriye alınıyor, hapis yatıyor, cezasını ödüyor. Esnaf bu konumdayken bu katillere bu devletin bu kadar iyi niyetli davranmasını kesinlikle içimize sindirmiyoruz. Ve bunun sonuna kadar da, son damlamıza kadar da karşısındayız. Yani bu açılım kesinlikle biz terör, e, yani savaş kardeşi e, karşıtı değiliz.
Devam etsin istemiyorum.
Şeyi, pardon, <laughs> yanlış anlaşılmasın.
Barış karşıtı değil mi?
Barış karşıtı değiliz. Tabii ki barış istiyoruz. Çünkü biz <clears throat> e, şunu da vurgulamak istiyorum. Yıllarca e, insanların kafasını karıştırılan bir olay var. Yani biz bu ülkeyi Kurtuluş Savaşlarından Kürt, Türk ayrımı muhabbeti dahi yapılmadan buralara getirmişiz. Ama son otuz yılda e, atılan nifak tohumları bunu doğurdu. E, sanki bütün Kürtler P K K'lıymış gibi gösteriliyor. Bu çok büyük bir yanlış ve biz bunu her platformda e, izah ediyoruz. Yanlıştır. P K K'lı P K K'lıdır. Kürt e, kesinlikle karıştırılmasın diyoruz. E, bunun üstüne özellikle vurguluyoruz.